Üyesi olduğumuz bazı platformlar sınırlı da olsa reklam gösteriyorlar ve son 3-5 senedir özellikle bir reklamın defalarca kez gösterildiğini fark ettim. Amerika'da biliyorsunuz ilaç reklamları serbest ve bu da bir ilaç reklamıydı. Ama ne olduğunu anlamadım çünkü kısaltma kullanıyordu. TD'ye iyi gelir diyordu. Semptomları azaltmada yardımcı olur. Günlük tek doz yeterlidir. Dedim ki bu TD ne? Araştırmaya başlayınca çok da dramatik bir yönü ortaya çıktı aslına bakarsanız bu hastalığın. Bu sadece Amerika'nın da sorunu değilmiş. Onu da anlamış olduk. İsterseniz hemen videoya geçelim. Ben de size neden bahsettiğimi anlatayım. Evet sevgili dostlar, hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. İsterseniz hemen bu TD yani TD neymiş bakalım. TD aslında tardif diskinezi denilen bir hastalığın kısaltması. Kısaca TD deniyor burada. Yani baş harflerinin kısaltmasını kullanıyorlar. Ve bunun ne olduğunu araştırmak zorunda kaldım çünkü hiç bildiğim bir konu değil. Bu arkadaşlar en basit haliyle genellikle şizofreni ve bipolar bozukluk, yani bizde bipolar bozukluk deniyor. Bipolar bozukluk gibi rahatsızlıklar için kullanılan antipsikotik ilaçların uzun süreli kullanımının yan etkisi. Yani doktorlar eskiden en azından şizofrenisi olan böyle hafif şizofreni hastalarına ya da işte bipolar bozukluğu olan arkadaşlara, vatandaşlara psikotik ilaçlar veriyorlardı ve bu ilaçların da yan etkileri bu hastalığa sebep oluyor. Bu hastalık ne biliyor musunuz arkadaşlar? İşte şimdi buraya görüntüsünü koyuyorum. Bu hastalık arkadaşlar bu ilaçların yan etkisi olarak bir süre sonra bazı kaslarınızın istem dışı hareket etmesi. Örneğin bu adamın yerine kendinizi koyun. Toplum içerisinde bu hareketi istemsiz yapıyorsunuz ve insanlara bakıyorsunuz, baktığınızın bile farkında değilsiniz. Ya da elleriniz oynuyor ya da gözünüz seyiriyor. Daha önce hiç olmayan bir şey ama bu ilaçlar yüzünden bunları yapmaya başlıyorsunuz. Şimdi bunun derinine inince yani bir gerçek var aslına bakarsanız. Ben o gerçeğin üzerinden hareket ettim. Dedim ki özellikle Amerika gibi bir ülkenin, aslına bakarsanız bütün dünyada kurallar aynı işliyor ama bir ilacı çıkartabilmesi için o ilaçtan para kazanıyor olması lazım. Para kazanıyor olması için de o hastalığın yüklü olması lazım. Yani hasta sayısının fazla olması lazım. Bunun üzerine ben başladım sorgulamaya. Çünkü işin içerisinde ilaçlar var. Şimdi biliyoruz artık bu ilaçlar sadece şizofrenlere ya da sadece bipolar bozukluğu olanlara yazılmıyor. Artık çerez gibi herkes yazılıyor. Hatta bunların birçoğu Amerika gibi, Avrupa gibi, hatta Türkiye gibi ülkelerde reçetesiz bile satılıyor. Bunlar bir süre sonra da ağırlaşmaya başlıyor biliyorsunuz. Çünkü işe yaramamaya başlıyor o reçetesiz hafif olanlar. Bir süre sonra reçeteli hale geçiyorsunuz. Ve maalesef bunların sonucu olarak da işte bu TD denilen hastalık çıkıyor. Beyinde dopamin salgılanıyor biliyorsunuz. Bu ilaçlar da, bu psikotik ilaçlar da bu etkiyi azaltıyor ya da bozuyor bu proteinlerin salgılanmasını. Bundan dolayı da kasları kontrol edemez hale geliyorsunuz. Kendi kafalarına göre hareket etmeye başlıyorlar. Aslına bakarsanız bu durumun artışında dediğim gibi bu psikotik ilaçların yazılması var ve artık doktorlar da, psikiyatristler ya da psikologlar da burada hata yaptıklarını kabul etmeye başladılar. Şöyle ki onlar diyor ki aslında eskiden kullanılan antipsikotik ilaçların biz yan etkileri olduğunu zaten biliyorduk, anlıyorduk bir şekilde. Ama bir yerlerde araştırmaya çalıştığımız zaman bizim gücümüz yetmiyordu ve belli rakamları bir araya getiremiyorduk. Yani ne kadar olduğunu göremiyorduk. Ama daha sonra ikinci nesil ilaçlar çıktı ve bu ilaçlar bize tanıtılırken bu yan etkilerinin azaltıldığı söylendi. Dolayısıyla biz daha rahat yazdık diyorlar bu ilaçları. Oysa durum öyle değil arkadaşlar. Şimdi bu TD denilen hastalık, yani tardif diskinezi denilen hastalık aslına bakarsanız çok uzun zamandır var. Ancak bu şekilde tanımlanmamış. Yani ne yapmışlar? Demişler ki işte ilaçların kullanımına bağlı yan etki, işte vitamin eksikliği, kalsiyum eksikliği, magnezyum eksikliği. Yani kaslarda bu tip seyirmelere, bu tip hareketlere sebep olabilecek ne varsa hepsini saymışlar. Hiçbirini bu hastalığın içine sokmamışlar. Böyle bir zorunluluk da yokmuş zaten yıllarca. Ancak bir süre sonra artık bu elektronik sistemlerin gelişmesi, bilgisayarlarla tutulan kayıtlar ama özellikle de insurance firmalarını, yani sigorta firmalarının arkadaş biz bu habire bir seyirmelerle ilgili tedavi ücreti yazıyorsunuz bize. Bu nedir? Ne alaka? Habire arttı da bu sayılar. Bunları bir kalıplara sokun bakalım. Bunlar neymiş? Bir şeye getirin. Bir chart haline, bir çizelge haline getirin de bunların ne olduğunu bilelim. Bu bir hastalık mı değil mi? Ve netekim arkadaşlar bu belgeler tutulmaya başlanıyor. Hatta ilk rakamlar 2005 senesinde tam olarak çıkıyor. Amerika için konuşuyoruz tabii. Dünyayı bilmiyorum. 480 bin vaka bildiriliyor arkadaşlar. 2010 senesinde bu rakam 520 bine çıkıyor. 2017 senesinde bu rakam 573 bine çıkıyor. 2020 senesinde bu rakam 590 bin vakaya çıkıyor. Amerika için söylüyorum tekrar. Ve en son 2024 senesinde bu rakam 600 bin vakaya çıkıyor. Şimdi burada bir trik var. Hazırsanız onu da söylüyorum. Bu bahsettiğimiz rakamların aslına bakarsanız gerçek vakaların %33'ü olduğu, %32, %33 civarlarında olduğu söyleniyor. Yani vakaların aslında %67'si hala kayıtlara geçmemiş. Şimdi diyeceksiniz ki ya Kaan bunun önemi ne? Arkadaşlar bu şu an Amerika'nın olduğu kadar dünyanın da bir gerçeği. Yani bakıyorum haberlerde görüyoruz antipsikotik ilaçların kullanım yaşı o kadar düşmüş vaziyette ki şu an. Peynir ekmek gibi satılıyor. Onu da boş verin. Doktorlar bunları çok rahat yazıyorlar. Ben kendimden biliyorum. Uykusuzluk çekiyorum diye daha ilk gittiğim doktor 2014 senesi, 2015 senesini yanlış hatırlamıyorsam direkt ağır bir ilaç yazdı. İsmini de vermek istemiyorum. O ilaç var ya kafayı yedirttirecekti bana yani. 2-3 tane kullanıp direkt bıraktım o ilacı. Başka bir tanesine gittik. Oo yanlış ilaç yazmışlar. O psikiyatrik ilaç. Sana daha çok böyle psikolojik ilaç vermemiz lazım. Daha hafif bir şeyler vermemiz lazım. Başka bir şey yazdılar.
Sonradan <laughs> ortaya çıktı ki benim seslere karşı müthiş bir hassaslığım var. Tanesi şöyle şu an 20 sente falan geliyor herhalde bana. Belki daha da az hatta. Kulak tıkaçları alıyorum. Onları takıyorum. Şu an benden daha iyi uyuyan birini bulamazsınız. Kafayı daha koyar koymaz uyuyorum. Yaklaşık 2013-14'ten beri, belki daha öncesinde başlamışımdır. Kulaklık takarak uyuyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani burada bir ayrıntı vermek istiyorum. Çok rahat yazılıyor bu ilaçlar. Çok rahat veriliyor bu ilaçlar. Ama bu ilaçların yan etkileri var. Şimdi tekrar diyeceksiniz ki abi burası hani Amerika'da Yaşam kanalı ya. Ne alaka yani? Neden bu ilaçtan bahsediyoruz? Arkadaşlar dediğim gibi 600 bin vaka var ya, aslında bu sadece %33'ü. Yani bunun üstüne 2 ile çarpıp bir de onu ekleyeceksiniz. Yani milyon, 2 milyon, 300 milyonun da bir şey değil diyeceksiniz ama bunlar sadece tespit edilebilmiş olanlar. Şöyle bir gerçek var. Şu an Amerika'daki yaşam durumu sadece ekonomiyle açıklayamayacağınız trendlerle beraber, yaşamın getirdiği böyle yeniliklerle beraber, bu sosyal medyanın getirdiği sanki çok kalabalıkmış gibi olup aslında çok yalnız olma durumu bu ilaçların kullanımını arttırıyor. Yani bugün çevremizde ne olduğunu bile anlamadan, yani bu ilacın kullanımı, bu ilaçların kullanımı beraberinde bir sürü yan etki de getiriyor. Şimdi hatırlarsanız geçen hafta bir uyuşturucu maddelerle ilgili bir program yapmıştık. Sizler de sağ olun çok beğenmiştiniz, seyretmiştiniz de. Orada da hep söylemiştim. Çocuklarımızı bilgilendirmemiz lazım, bilinçlendirmemiz lazım diye. Gerçekten burada öyle bir durum var. Şimdi biz daha şimdiden çocuğumuza bunları anlatıyoruz. Yani ilaçlar en ufak şeyde medet bulunacak şeyler değil. Aranması gereken şeyler değil diye. Ve şu an Amerika'nın içinde bulunduğu durum da bu. Hani soruyorsunuz ya, buraya da nereden geldik onu da söyleyeyim size. Dediğim gibi ben bu şeyle karşılaşınca, bir de üstüne bu geçen haftaki uyuşturucuyla ilgili programları yapınca ve sizden gelen yorumları da görünce bu aslında buraya cuk oturdu. Neden biliyor musunuz? Şöyle ki mesela işte abi Amerika'daki yaşamı daha çok anlat. Bize ne getirir ne götürür. Götüreceklerinden biri işte bu durum. Bir süre sonra ilaç kullanacak hale gelebilirsiniz. Ya da bir arkadaşımız soruyor, diyor ki ya bu Amerikalılar nasıl bu kadar çok uyuşturucu kullanıyorlar? Neden bu kadar uyuşturucu kullanıyorlar? Arkadaşlar oraya gelene kadarki aşamalar bunlar işte. Anlatabiliyor muyum? Bu ilaçlar. Bu kadar rahat yazılıyor olması. Bu kadar rahat bulunuyor olması. Şimdi ben kendi söylediğimi de geçmişte söylediğim bir şeyi belki de çürütür bir şey söyleyeceğim ama hep diyordum ya hani bu Kaliforniya'da kaç eyalet daha var. Çok hızlı bir şekilde bu marihuana'nın yani esrarın kullanımı serbest bırakıldı ve yaygınlaşıyor diye. İşte belki de devletler evet uyuşturucuyla olan savaşlarını kaybettiler. Bunu hep söylüyorum. Zaten o yüzden şu an tekrardan o savaş başlamış gibi görüntü oluşturuyor Trump. Ancak uyuşturucuyla savaşı kaybederken bir yandan da insanları, normal insanları, uyuşturucu kullanmayan insanları da aslında devlet eliyle, yasal bir şekilde ve doktorlar eliyle bu uyuşturuculara teslim ediliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani buradaki yaşamın yan etkilerinden biri İşte bu TD dediğimiz tardif diskinezi hastalığı. Neden? Direkt bulaşıcı bir hastalık değil, direkt gelmiyor size. Ama burada yaşamaya başlıyorsunuz. Buranın psikolojisine girmeye başlıyorsunuz. Ve bir süre sonra artık bazı psikolojik etkiler görmeye başlıyorsunuz. O psikolojik etkilerin sonucunda ilaç kullanmaya başlıyorsunuz. Çok rahat ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bakın isim vermiyorum. İlaçların da ismini vermiyorum. Nasıl ulaşıldığını da ismini vermiyorum ama online giriyorsunuz bilgilerinizi. Online bir soru şeyi var, formu var, dolduruyorsunuz. Karşınıza ondan sonra tamam diyor, şu tarihte size bir doktor gelecek. Zaten hemen ertesi gün, hatta sabahtan konuştuysanız aynı gün online şak diye karşınıza çıkıyor bir tane doktor. Telefondan ya da bilgisayardan. Size bazı sorular soruyor. Çok basit sorular soruyor. Ondan sonra diyor ki tamam, adresinize gönderiyoruz. 30 dolar. Böyle böyle başlıyorsunuz işte. Sonuç, İnsanların içinde göz kırpmaya başlıyorsunuz. Az önce gösterdiğim hareketleri yapmaya başlıyorsunuz. Suratınızda acayip acayip hareketler başlıyor. Bir süre sonra bu daha da ilerliyor arkadaşlar. Maalesef. Hani sokakta konuşur gibi hareketler yapanlar oluyor ya, aslında konuştuklarını da görmüyoruz. Kimle konuşuyor acaba falan diyorsun ama konuştuğunu da duymuyorsun. Hani psikolojinin şeyi vardır, hani bir yerde hani o bizim insanımızın dili dediği insanlar bir şeyle konuşurlar ya. Burada konuşmadığı halde konuşuyormuş gibi hareket yapanlar da var. İşte bu hastalığın bence devamı bu. Bakın ben burayı söylüyorum ama siz birçoğunuz yorumlarda belirteceksiniz. Türkiye bundan daha beter falan deyip duruyorsunuz. Ya ben şu an Amerika kanalı bu. Amerika'dan bahsediyorum ama Türkiye'nin de bu durumda olduğunu biliyorum. Yani şizofreni, bipolar'ın haricinde depresyon için, otizm spektrum bozukluğu için, yani her şey için bu ilaçlar yazılıyor arkadaşlar. Ve doktorlar daha yeni kabul ediyorlar. Bu yeni ikinci nesil SGA denilen ilaçlar var. İkinci nesil ilaçlar. Bunların da aslında bu hastalığı körüklediğini daha yeni farkına vardıklarını söylüyorlar. Onlar da şöyle haklı. Çünkü veriler yeni çıkıyor. Veriler yeni çıktığı için de daha yeni farkına varıyorlar. Yani <laughs> Cem Yılmaz diyor ya, kişi kendini doktordur. Hakikaten öyle olmak zorundayız ve biz kendimiz bazı şeyleri koruyacağız. Çünkü doktorlar gördüğünüz gibi artık geç kalıyorlar bazı şeylerde. Neden? Çünkü sorumluluk almak istemiyorlar. Dava edilmek istemiyorlar ve resmi veriler çıkana kadar da bir şey söylemek istemiyorlar. Sıkıntı burada. Şimdi bu hastalık diyeceksiniz ki gençlerde var mı? Daha çok ileri yaşlarda ortaya çıkıyor ama tabii bu kullanımın yoğunluğuna bağlı olarak, bu ilaçların kullanımının yoğunluğuna bağlı olarak tarihsel olarak değişim gösterebilir. Yani 30'larda, 40'larda da çıkabilir, 50-60'larda da genelde çıkabiliyor. Genelde gelişmiş ülkelerde işin garip tarafı oluyor bu. Çünkü dediğim gibi sağlık sistemi onlarda farklı işlediği için daha hızlı bir şekilde bu ilaçlara dediğim online ulaşıyorsunuz işte yani. Modern hayatın yan etkilerinden bir tanesi yani. Şimdi antipsikotikler bir de günlük yaşamın normali haline geldiği için mesela ben şey kullanıyorum, tansiyon ilacı kullanıyorum, örnek veriyorum. Onun yanında bu ilaçları da günlük normal vitamin alır gibi alıyor insanlar. Kullanıyorlar yani. Dolayısıyla bu normal hale geliyor. Ama etkileri vücuttaki birikimine bağlı olarak ileride ortaya çıkmaya başlıyor. Bu arada bu SGA nedir diyeceksiniz, ikinci nesil antipsikotik ilaçlar nedir diyeceksiniz. Onlara da atipik antipsikotik ilaçlar deniyormuş. Bunu da yanında söylemiş olayım. Eğer karşınıza bu tip isimler çıkarsa neyle uğraştığınızı bilin diye söylüyorum. Şu an arkadaşlar bunlarla ilgili çalışmalar aşırı derecede artmış vaziyette. Hatta yani kayıt şey olarak baktığınız zaman, kaynaklara bakmaya başladığınız zaman karşınıza bir sürü şey çıkıyor. Araştırma projesi çıkıyor aslına bakarsanız.
Ve tabii ki tahmin edebileceğiniz üzere bu araştırma projelerini de ilaç üreten laboratuvarlar ya da direkt ilaç firmaları destekliyor. Çünkü bir an önce sonuç çıksın, karşılığında bir sonuç, ilaç üretelim diye. Bu hastalıkla ilgili ilk ilaç 2017'de onaylanıyor FDA tarafından. FDA biliyorsunuz arkadaşlar, Food and Drug Administration diye geçiyor. Yani Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi. Bunlar biliyorsunuz onaylamadan hiçbir şekilde ilaç çıkartamıyorsunuz. Hiçbir şekilde gıdaları onaylayamıyorsunuz. Onay gerekiyor. 2017'de ilk defa ilaç çıkıyor piyasaya. Arkasından bir ilaç daha çıkıyor. O o kadar ünlü değil anladığım kadarıyla. Çünkü isim karşıma çıkmıyor ama bu benim ilk bu mevzuyu araştırmama sebep olan ilaç devamlı karşıma çıkıyor. Her yerde karşıma çıkıyor. Zaten ilk FDA onayı alan da o. İlk patenti alan da o. Ancak araştırdıkça görüyoruz ki arkadaşlar bu her yerde şu an. Bu sadece Amerika'nın problemi değil yani. Bu şu an her yerde. Biliyorum bu videoyu da seyredecek olan arkadaşlarımızın birçoğu bu ilaçları artık kullanıyor. Herkes kullanıyor çünkü. Çünkü rahatlatıyor, kafayı sakinleştiriyor. Özellikle günümüz insanın en büyük sorunlarından bir tanesi, şikayetlerinden bir tanesi abi beynim susmuyor mevzusu. Beyni susturuyor diye bu ilaçların kullanımı artıyor ama arkadaşlar bilin ki ilerideki sonuçları da bu. Şöyle ki bakın, evet 2017'den beri bir ilaç var. Şu an 2 tane oldu hatta. Ancak bu ilaçların da garantisi yok. Yani kesin çözüm olacak diye bir şey yok. Hatta bu ilaçlar çıkana kadar bu hastalığın tedavisinin de olduğuna inanılmıyordu. Çünkü artık beyin yapısı bozulmuş kabul ediliyordu ve artık bütün kasları etkilediği kabul ediliyordu. İşin garip tarafı yani 2005'e kadar bu vakalar ilk böyle şey yapılana kadar bu aralarda yani insanların kendi aralarında, doktorların kendi aralarında, camiasında konuşulan bir şey. Ama net olarak bir şey yok. Burada bizi seyreden doktor arkadaşlar varsa, konuya da vakıflarsa eğer, çünkü bazı arkadaşlar her şeyi bildiğini düşünerekten konuşuyor ama konuya vakıflarsa, bu konudan haberdarlarsa, bize de bilgi verirlerse, 2005 öncesinde giden bir yer varsa ben de öğrenmek isterim çünkü ben de bilmek isterim. Onları da konuşursak sevinirim yorumlarda. Arkadaşlar bugün bambaşka bir konuyla karşınıza geldim. Yani seyreder misiniz, hoşunuza gider mi bilemeden ama bir tehlike gördüğüm için sizlerle paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım vaktinizi çalmamışımdır. Kendinize çok dikkat edin. Ne kullandığınıza özellikle çok dikkat edin. Umarım bir sonraki videoda yine görüşürüz. Benden şimdilik bu kadar.